Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Muhtasar Arapça e, tefsir çalışmaya devam ediyoruz. iki yüz üçüncü sayfaya geldik. Tevbe suresinin yüz yedinci ayeti kerimesiyle başlıyor bu sayfa. وَالَّذ۪ينَ اِتَّخَذُوا مَسْجِدًا dıraran. Vellezine tabi münafıklardan bahsediyordu. İttehazû, onlar ki edindiler mesciden dıraran, yani zarar mescidi, zarar vermek için mescit yaptılar ve küfren ve e, inkar etmek, hakkı inkar etmek için ve tefrikan ve tefrika sokmak, beynel müminine, müminler arasına ayrılık sokmak için e, ve irsaden, e, irsat yani bir gözetleme yeri yapmak için. Limen haraballâhe ve rasulehu min kabl. Yani daha önce Allah ve Resulü ile savaşmış olan bir kimseye, Ebu Amir er-Rahib isminde, bakın burada mealinde vermiş, ona bir gözetleme yeri yapmak için mescid edinen münafıklar vardır. Ve le yahlifunne, yemin edecekler, in aradna illel husna, yani biz iyilikten başka bir şey istemedik diye yemin edecekler. Vallahu yeşhedü, Allah şahitlik eder ki innehum lekâzibun, muhakkak onlar yalancıdırlar. Tefsirinde şöyle diyor: ve minel münafikîne eydan, münafıklardan ulaikellezîne ibtenev mesciden li gayri taatillah. Evet, Allah'tan başka, değil mi? Li gayri taatillah, Allah'tan başkasına itaat için e, bir mescit bina edenler vardır. Bel lil idrari bil müslimin. E, hatta bunlar bu mescidi Müslümanlara zarar vermek için ve izharil küfri e, ve küfür izharı için bir takviyeti ehlin nifak, yani ehlin e, nifak ehlini güçlendirecek küfürü e, küfrü izhar için ve lit tefrik beynel müminin, ve müminlerin arasını ayırmak için ve lil idat, ve bir hazırlık için vel intizar, ve beklemek için limen haraballaha ve rasulehu min kabl, daha önce Allah ve Resulü ile savaş eden kimseyi beklemek ve ona bir hazırlık yapmak için e, evet, bina el mescid, mescid bina eden e, münafıklar vardır. Ve le yahlifunne haulâil münâfikûn lekum, bu münafıklar size yemin edecekler. Ma kasatna illa er-rifk bil müslimin, yani Müslümanlara şefkat, e, merhamet için yaptıklarını söyleyecekler, kastettiklerini. Vallahu yeşhedü innehum lekâzibun, Allah şahitlik eder ki bunlar yalancıdır. Fi davahum hâzihi, bu iddialarında.
La tekum fihi ebeden. Evet, yüz sekizinci ayet-i kerime. Orada asla e, namaza durma. E, le mescidun, o mescid ki ussise alet takva. Takva üzere kurulan mescid min evveli yevmin, ilk gününden itibaren ehakku en tekume fihi. Yani onda namaza durman için daha e, uygundur. Fihi ricalun yuhibbune en yetetahharu. Burada temizlenmeyi seven adamlar vardır. Vallahu yuhibbul muttahhirin. Allah da çok temizlenenleri sever. Evet, tefsirinde şöyle diyor. Mescidu hâzihi, e, bu mescid ki e, sıfatuhu la e, testecibu eyyühen nebi e, li e, davetil münafikin leke li salati fih. Yani içinde namaz kılmak için münafıkların seni e, davet ettikleri mescit e, senin icabet etmen için uygun değildir. E, Fe inne mescidel e, mescide Kuba, Kuba mescidi ellezi ussise evvele ma ussise alet takva, ilk olarak takva üzere kurulan o, o Kuba mescidi evla bi en tusalliye fihi e, min hadel mescid ellezi ussise alel küfür. Küfür üzere kurulan bu münafıkların mescidinden sen namaz kılman için daha hayırlıdır o takva üzere olan Kuba mescidi. Fi mescidi Kuba, bu Kuba mescidinde ricalun, adamlar var. Yuhibbune en yetetahharu minel ahdas, kirlerden temizlenmeyi seven adamlar vardır. Vel ahbas, yani her türlü abdestsizlikten ve kirlerden bil mai, e, su ile ve minel maasi, günahlardan bit tevbeti vel istiğfar, tevbe ve istiğfar ile temizlenen adamlar. Vallahu yuhibbul muttahhirine minel ahdasi vel ahbasi ve zunub. Abdestsizlikten, kirlerden ve günahlardan temizlenenleri Allah sever. Efemen essese bunyanehu ala takva minallah. Evet, yüz dokuzuncu ayeti kerime. Binasını Allah'tan bir takva, yani ondan sakınma ve rıdvanın ve bir rıdvan, yani onun rızası üzere kuran kimse mi daha hayrun, daha hayırlıdır? Em yoksa men essese bunyanehu ala şefa curufin, e, binasını e, harin fenhara bihi, yani e, binasını çökmeye yüz tutan bir uçurumun kenarına, şefa kenarı, curuf uçurum, harin e, ne yapma e, çökmeye yüz tutan ki fenhare bihi fi nari cehennem, e, onunla beraber cehennem ateşine yuvarlanan kimse mi daha hayırlıdır? Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Eyestevi men essese bünyanehu ala takva minallah.
E, evet, binasını Allah'tan bir takva üzere bina eden kimse eyestevi eşit olur mu? Ki bimtisali evamiri e, yani e, işte Allahu Teala'nın emirlerine e, tutunarak e, yine e, veçtinabi e, nevahihi, şuraya bir de vav ekledik. Yani yasaklarından sakınarak takva üzere kuran bir kimse ve e, rıdvanillah ve Allah'ın rızası üzere bit tevessü'ü fi amalil birri e, yani e, iyilik yaptığı iyilikleri e, işte çoğaltarak takva üzere e, olan e, binasını kuran kimse ma'a men bena mesciden lil idrari bil müslimine ve takviyetil küfür ve tefrik beynel müminin. Yani yukarıda takva üzere e, mescidini kuran kimse ile e, işte Müslümanlara zarar vermek, küfrü takviye etmek ve müminlerin arasını açmak için binasını kuran kimseyle eşit olur mu? La yesteviyani ebeden. Bunlar asla eşit olmazlar. Vel evvel, birincisi bunyanuhu kaviyyun mütemasikun la yahşa aleyhi sukut. Evet, yıkılacağından korkmayan, birbirini destekleyen bir binadır birincisi. Ve hâzâ meseluhu kemeseli beni min men bena bünyanen ala şefir hufretin. Ve diğerinin durumu ise bir kuyunun kenarına, bir uçurumun kenarına bina yapıp da ve e, o tehdumu ve e, sakata, yani o binasının yıkıldığı kimsenin durumu gibidir. Fenhara bihi bunyanuhu fi ka'ri cehennem ve onun binası cehennem çukuruna gider. Vallahu la yuveffikul kavme zalimine bil küfri ve nifaki ve gayri zalik. Allah zalimler topluluğunu küfür ve e, nifakta ve diğer işlerde muvaffak kılmaz. yüz onuncu ayet-i kerime la yezalu bunyanuhum, onların yaptıkları bina ellezî benev, yani yaptıkları bina ribeten fi kulubihim, e, kalplerinde sü- sürekli ne olacak? Bir şüphe olarak kalacak. İlla en tekatta'a kulubuhum, e, kalpleri ölümle parçalanıncaya kadar. Vallahu alimun hakim, Allah hak, alimdir, hakimdir. La yezalu sürekli kalacaktır mesciduhum, onların mescidi nasıl kalacaktır? Ellezî benevhu e, dıraren, e, yani zarar için yaptıkları mescid şekken bir şüphe olarak kalacaktır. Ve nifaken sabiten fi kulubihim, ve kalplerinde tam e, sabit bir nifak olarak, hatta tetekatta'u kulubuhum bil mevt e, evil katil bis seyf, Ölümle veya kılıçla e, işte öldürülerek kalpleri parçalanıncaya kadar o mescitleri kalplerinde bir şüphe ve nifak olarak kalacaktır. Vallahu alimun bi a'mali ibadihi. Allah kullarının amellerini en iyi bilendir. Hakimun fîmâ yahkumu bihi men e, min cezai alel hayri evi'ş-şer. E, ve e, işte e, hayır veya e, şer olarak karşılık verdiği işlerde de hikmet sahibidir. Ve lemma beyyenallahu fedaihel münafikine el mutehallifine anil cihad. Evet, cihattan geri, geride kalan o münafıkların rezilliklerini açıklayınca Allahu Teala zekere cezael mücahidine fi sebilihi ve bu defa da mücahitlerin, kendi yolunda cihad edenlerin e, mükafatını e, açıkladı. E, yüz on birinci ayeti kerime. İnna Allahe iştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenne. Muhakkak ki Allah e, müminlerden canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Yukatilune fi sebilillah. Allah yolunda savaşırlar. Ve yaktulune ve yuktelun. Öldürülürler, öldürürler ve öldürülürler. Va'den aleyhi hakkan fit Tevrat vel İncil vel Kur'an. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da Allah'ın kendi üzerine aldığı bir vaattir. Ve men evfâ bi ahdihi minallah. Allah'tan daha çok vaadini kim yerine getirir? Festebşiru. O halde e, sevinin bi e, bey'ikumullezî bâye'tum bihi. Yani yaptığınız bu alışverişten dolayı ve zâlike huvel fevzul azîm. İşte en büyük kurtuluş budur. Tefsirinde şöyle diyor. İnna Allahe subhanehu, Allahu Teala iştera minel müminine enfusehum ma ennehum evet ma ennehum mülkuhu. Yani o onun mülkü olduğu halde, yani müminlerin canları Allah'a ait olduğu halde onu satın almıştır müminlerden. Tafaddulen minhu. Yani onu ona değer vererek bir temenin galin, yani yüksek bir pahaya ki huvel cenne, o da cennettir. Haysu, öyle ki onlar yukatilunel kuffara, kafirlerle savaşırlar. Litekune kelimetullahi hiyel ulya. Allah'ın sözü en yüce olsun diye. Feyaktulunel kuffare, kuffarı öldürürler ve yaktuluhumul kuffar. Kafirler de onları katlederler. Vaadallahu bizalike va'den sıdkan fit Tevrat. Allahu Teala bunu e, e, bu samimi, yani sadık, doğru bir vaat olarak Tevrat'ta vermiştir. Kitab-ı Musa ve İncil'de vermiştir.
E, Kitab-ı İsa aleyhisselam ve Kur'an, Kitab-ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la ahadun evfa bi ahdihi minallahi subhaneh. Allahu Teala'dan ahdine daha e, vefalı kimse yoktur. Fefrahu, e, o halde e, fefrahu sevinin ve surru, yani yine burada bakın mesrur olun, sevinin eyyühel müminun, ey müminler. Bi bey'ikumullezî bâye'tum bihillah. Allah ile yaptığınız alışverişten dolayı sevinin. Fakat rabahtum fihi ribhan azimen. Siz büyük bir kar elde ettiniz. Ve zâlikel bey'u huvel felâhul azîm. Bu alışveriş çok büyük bir kurtuluştur. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin derslerinden, ibretlerinden, mehabbetullahi thabitetun lil mutetahhirine minel encasil bedeniyeti ve ruhiyye. Evet, bedeni ve ruhi kirlerden temizlenenlere Allahu Teala'nın muhabbeti bu ayetlerde sabittir. La yestevi men amile amelen kasada bihi veçhallah. Allah'ın rızasını kastederek amel işleyenlerle fehâzel amel huvellezî seyebka ve yes'adu bihi sahib, sahibehu. Evet, bu amel ki kalıcıdır ve sahibini, bunu yes'adu bihi sahibuhu diye okuyalım fail olarak. Sahibi bununla mesut olacaktır. Evet, böyle güzel amel işleyenle me'amen kasada bi amelihi nusretel küfri ve muharebetel müslimin, yani küfre yardım etmek ve Müslümanlarla savaşmayı kastedenler ki e, eşit olmazlar. Ve hadel amel huvellezî, bu amel ki seyefna, yani e, kaybolacaktır. Ve yeşka bihi sahibuhu, sahibi onunla e, bedbaht olacaktır. Diğer e, ders meşruiyetul cihad, e, cihadın meşruiyeti vel haddu aleyhi ve ona teşvik. Kânet fil edyanilleti kablel İslami eydan. İslam'dan önceki dinlerde de vardır. Kullu haletin yahsulu biha tefrik beynel müminine. Yani müminler arasında ayrılık ortaya çıkaran her durum fe inneha minel maasi. Evet, bu isyandandır, günahtandır. Elleti yeteayyenu terkuha ve izaletuha. Ee, yani e, işte terk edilmesi gereken ve ortadan kaldırılması gereken isyandandır. Kema enne kulle haletin, yine her durum gibi yahsulu biha cemul müminin, müminlerin bir araya gelmesini e, ortaya çıkaran, sağlayan ve tilafuhum ve kaynaşmasını sağlayan her durumda yeteayyenu, e, bu da neyi gerektirir? Etba'uha, e, yani ona tabi olmayı, vel emru biha, onunla emretmeyi, vel hassu aleyha ve ona teşvik etmeyi gerektirir. Evet, burada e, kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.